Selam arkadaşlar, tam videoya başlıyordum. <laughs> Kumrumuz kaçtı. Çok güzel bir yere yuva yapmış. Rahatsız ettik. Normalde kaçmıyordu bu kadar. Çok yaklaşıyordum yanına fakat kamerayı biraz yakın tuttuğumuz için büyük ihtimal ondan dolayı biraz ürktü ve kaçtı. Yumurtlamış. Buraya yumurtlamış. Biz de burada şey yaptığı için, yumurtladığı için buraya suyunu koyduk. Yere kuşların yeminden atıyorum. Fazla uzağa gitmesine gerek kalmasın diye. Yani burada yesin, suyunu içsin, tekrardan yumurtaya yatsın diye. Şöyle yumurtayı da sizlere göstereyim. Çok fazla rahatsız etmiyorum aslında. Sadece şu an video çekmek için şey yaptık. Fakat kumru rahatsız oldu, kaçtı. Zaten son bu konuda videomuz olur çünkü rahatsız etmek istemiyorum çok fazla. Şöyle yumurtayı gösteririm. İki tane yumurtası var. Yavrular çıkacak. Bu yavruların gelişimini de gösteririm. Normalde hani kimsenin ilgisi olmaz ama ben sonuçta bir canlı, bir kuş. Yani merakla yavruların çıkmasını bekliyorum. Şöyle yakından yumurtaları gösteririm. Ondan sonra sultan papağanlarımıza bir dönüş yapalım. <laughs> Yani bunu da artık besleyeceğiz. Kuşların yemlerinden. Normalde zaten burada olmasalar da çoğu zaman dama su katıyorum ve kuşların yeminden de katıyorum. Kuşlar da dışarıdaki doğadaki kuşlardan nasiplensin diye. Şöyle üretimhanemize dönelim. Bu arada bundan önceki videomuzda arkadaşlar bir çekiliş hakkında bir başlık yazmıştık. Hatta videoda ortalarında söylemiştim size. Büyük ihtimal videoyu izlemeden çekilişe katılıyorum diyen arkadaşlar olacaktır diye. Kurnaz arkadaşlar. Çünkü video, direkt çekilişi görünce hiç videoyu izlemeden ne olduğunu... Yani çekilişte kazanan kişi dayak yiyecek desek çekilişe katılıyorum diyecek arkadaşlar var. Çünkü videoyu izlemiyorlar. Ve yorumlarda o kadar aşırı bir şekilde bu kadarını tahmin etmiyordum. Çok fazla bir çekilişe katılıyorum yorumları geldi. Ve çoğunu zaten tanımıyoruz. Denk gelmiş demek ki videolar. Şey değiller yani, devamlı abonemiz, devamlı izleyen insanlar değiller. Ki zaten devamlı izleyen arkadaşların çoğu yorumlarda belirtmiş zaten. Videoyu izlemeyenlerin yaptıkları yorumlar hakkında.
Neyse, konuya dönelim şöyle. Üretimhanemizdeki son durumları gösterecektik. Şöyle bir durum yaptım. Burada tek bir yavrumuz vardı ve yavrunun kursağında hava çok basmışlardı. Bir yavru vardı. Çok yorulmalarını istemedim. Burada da yavrular vardı. Bunların yanına attım. Birkaç saat oldu atalı. Üretici bir arkadaşımız gelmişti onunla beraber. Bir bakalım, attım fakat kontrol etmedim. Hafif kursakta var doluluk. Yavrular şöyle yakından çekim görmediniz. Lutinomuz iki tanesi gri, bir tanesi de piyet. Erkeğimiz yemini yiyor. Yakında şey yapar. Bunlar yuvadan çıkmıyorlar. Büyük ihtimal yumurtladılar mı? Bir dakika, bir çıksanız bir müsaade edebilecek misiniz? Bir iki dakika bakayım yumurta var mı? Not alacağım çünkü. Müsaade istiyor. Sen de bir çık ya. Yok. Yumurta yok. Bunlar yumurta olsa da olmasa da yuvalıktan çıkmıyorlar. Tembeller, dışarıyı öyle çok fazla merak etmiyorlar. Yavrularımız burada. Şimdi şöyle bir karar aldım. Ben burada fark ettiyseniz buradaki kafesi buraya aldım. Bu çiftimizi. Çünkü kafes biraz aşağıdaydı. Verimlilikleri yoktu çok fazla. O yüzden biraz yükseğe alalım, yerini değiştirelim. Belki yerini beğenmemiştir dedik. Buraya aldık. Fakat kafamda şöyle bir durum var. Şurada white face erkeklerimiz kızışkın. Bayağı bir kızıştılar. Onlardan bir tanesini, erkeklerden bir tanesini buraya alayım diyorum. Öyle yapayım. Bu erkeği de belki buraya katarım dişinin yanına. Çünkü şu erkek yavruyu öldürüyordu. O yüzden yumurtadan olduktan sonra yumurtalar, yavrular çıkmaya yakın bunu ayırıyorduk. Dişi tek başına bakıyor fakat dişiyi de çok fazla yormak istemiyorum. O yüzden yanında hani bakıcı bir erkek olursa bu yumurta konusunda da bu dişimizde galiba bir sıkıntı olabilir. Onu tam bilmiyorum ama yani daha öncesinde yavru yumurta alındı. O yüzden bir bakalım, deneyelim. Bu erkeği oraya atarız. En azından şu erkek de bir süre dişisiz kalsın, bakın ceza olsun hem. Ondan sonrasında artık duruma göre bakacağız. Kızım, sen ne tatlı yiyorsun öyle. Bunlar da yemi daha dün doldurdum. Yarısından çoğunu bitirmişler. Şimdi yemlerini de tazeleyeyim ben bunların. Şimdi bunların yuvalıklarını da bak. Bir şey yapmadım daha, elimi uzatmamla yani çıldırıyor ya. Ne oldu? Yuvalıklarını falan temizleyeyim, yeni talaş koyayım.
Sezon varken en azından bir kuluçka daha şey yapalım. Suluk aşağıya koyuyordum. Büyük suluktan. Şundan. Fakat bir gün bile dayanmıyor. Günlük sularını değiştirdiğim halde yem aşağıda oldukları için çırpınıyorlar. Yem kabukları suyun içerisine giriyor ve suyu bulanıklaştırıyordu. O yüzden de telden bir bölüm kestim. Suluğu buraya kattım. Daha temiz olacak en azından. Günlük temizlememize rağmen çok fazla kirleniyordu. Yapacak bir şey yoktu. O yüzden en mantıklısı böyle geldi. Sarı civcivler de kuyrukları hep gitti ya. Hepsinin tellerde devamlı dura dura hep oraya takılıyor, sürtünüyor. Halen daha içeriye girdiğim zaman bir çırpınıyorlar. Kanatları mükemmel açıldı ama var ya, salmanın içerisinde bir o yana bir bu yana uçuyorlar. Bayağı bir kanatları açıldı. Ufak ufak çiftlerimizden de buraya atacağız. Böyle bir kanatlarını açsınlar, biraz uçsunlar. İyi gelir. Zaten bu lutinolar burada oldukça içeriye girdiğimizde çırpındığında diğerleri de çırpınıyor. Şu tipsizi de bir çekelim ya. Tüysüz yeni yeni tüyleri çıkıyor. White Face Pearl'ümüz de arkada kalem gibi duruyor. Bayağı bir güzel duruyor. Yani kuşlarda son durum bu. 4 yavruyu da burada. Yani 3'tü. O diğer yavruyu da buraya attık. Porsuk Bey bunlara şey yapar. İyi bir ebeveynlik yapar. Değil mi oğlum? Çok yakından çektiğinde daha güzel bir görüntü çıkıyor aslında. Tabii tipsizliği ayrı bir şey. Kanadı kuyruğu yok. Dışarıda para versen üstüne almazlar. Ama üretimhanede en bakıcı çiftlerimden, yani erkeklerden bir tanesi. Hatta ilk sırada gelir diyebilirim. Bak dişiye bak.
Gündüz vakti biraz daha görüntü iyi olduğu için akşamları çok çekmek istemiyorum aslında. O yüzden gündüz vakti çekiyorum. Akşamları görüntü kalitesi ışıktan dolayı sıkıntı oluyor. Işık çünkü çok fazla aydınlatmadığı için içeriği görüntü biraz daha net çıkmıyor. O yüzden de elimden geldiğince böyle gündüz vakti veya akşam üzerine gün batımına doğru hava halen aydınlıkken çekiyorum ki biraz daha iyi görüntü sizlere sunmak için. Şimdilik üretimhanede durumlar bu arkadaşlar. Videoyu sonlandıralım. Ben bunların sularını bir tekrardan tazeleyeyim. Yeni videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.